Niye öyle bakıyorsun? Geldim diye mi? Gerçi ben bakışı biliyorum. O kadar attın tuttun. Asla evlenmem falan dedin. Şimdi niye geldin diyorsun? Fatoş niye gittiyse o yüzden. Ailem için.
Fatoş gibi değil. Sen beni öldürmek için geldin. Bir gün mutlaka karşılaşacağız. Ve o gün geldiğinde sana yemin ediyorum ikimizden biri ölecek.
Doğru. Aynen böyle dedim. Seni öldürmeye yemin ettim Ramo. Buna hiçbir kuvvet engel olamaz.
Öyleyse çok yaklaştın Sibel. Ben buradayım. Sen de buradasın. İçinden ne geliyorsa öyle yap. Çünkü ben de öyle yapacağım.
Ne yapacaksın mesela?
Ne mi yapacağım?
Hı? Ne geliyor içinden söyle.
Mesela mümkün olsa eğer zamanı geri alırdım. Bana böyle bakmadın bir ana. Çok zormuş çünkü. Hatta en zoru buymuş. Öyle başka bir adam gibi. Sevgisiz.
Nefret eder gibi.
Ne şimdi bu? Pişman mı oldun?
Hı? Hayatımda bir sürü pişmanlıklarım oldu. Keşke yapmasaydım dedim. Ama bunlardan biri değil.
Yine olsa yine yapardım diyorsun yani.
Anlamıyorsun Sibel.
Neyini anlayacağım ya ben senin? Karşıma geçmişsin, babanı yine öldürürdüm diyorsun. Bırak Allah aşkına.
Dinle.
Dinleyecek bir şey yok.
Annem burada dedene katil demedi mi? Zalim demedi mi? Çocuklarımı yetim bıraktın demedi mi?
Bana ne? Niye anlatıyorsun?
Niye mi anlatıyorum?
Geçmişte ne olduğunu bilmiyorum. İşin aslı bilmek de istemiyorum. Bilsem ne olacak? Ne değişecek, ne diyeceğim sana? İyi ki yapmışsın, iyi ki öldürmüşsün mü diyeceğim?
Yok. Ben sadece beni anlamanı istiyorum. Neyi neden yaptığımı anlamanı. Ben öyle gözü dönmüş bir katil değilim Sibel.
Katilsin.
Değilim. Sen şimdi burada beni öldürsen katil mi olursun?
Fatoş, sen ne arıyorsun burada, bir oda falan ayarlamadılar mı sana? Merhaba. Oho, bakıyorum senin ağzın dilin tutulmuş ya. Halbuki ne artisttin sen kendi evinde öyle bır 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 bır. Ha doğru, orası senin çöplüğündü değil mi? Hayat işte. Dün ben senin elinde indim, bugün sen benim karım olacaksın.
Karın değil Neco. Rehin olarak aldın say sen beni.
Hı.
Ama bir fark var.
Neymiş o?
Sen kendi canını kurtarmak için yalvardın. Bense ailemin hayatını kurtarmak için buradayım. Anladın? Ve kimseye de yalvarmadım. Bunu bil öyle konuş. Aklına sakın başka bir şey gelmesin.
Aklımda o kadar çok şey var ki. Hepsini tek tek göstereceğim. Hepsini.
Ne olduğum umurumda bile değil. Duydun mu? Sen babama değil, bana ihanet ettin. Çok sevmiştim seni. Çok. Ama sen elinin tersiyle beni uçuruma ittin. Hiç mi düşünmedin ya? Bu kız ne hisseder, ne yapar, ne düşünür? Hiç mi aklına gelmedim Ramo?
Hiç aklından çıktı mı diye bir sor.
Bu daha kötü. Bana rağmen yaptın. Ne sandın? 2-3 gün üzülür, sonra acısı geçer, nasıl olsa unutur. Gözümün içine eskisi gibi bakar, eskisi gibi sarılır. Böyle mi düşündün?
Yok. Ben senin beni asla affetmeyeceğini biliyorum. Her şeyin bittiğini. Benim bitirdiğimi biliyorum ben.
Benim için evet. Çoğu şey bitti. Ama senin için de öyle mi pek emin değilim. Ne bitti ki senin için? Ne vardı ki ne bitti? Sen beni hiç sevmedin Ramo. Hiç.
Sibel.
Söyle. Söyle. Ne diyeceksin ki? Hiç. Ben salak gibi kendimi kandırıp durmuşum.
Ne değişecek peki? Söylesen. Neyi değiştireceğim?
Doğru. Artık bunları konuşmak için çok geç. Bizim için artık bir umut yok. Bir gelecek yok.
Daha ne kadar burada kalacaksınız?
Neden sordunuz?
İstediğiniz oldu. Burada kalmanız için bir neden yok artık, öyle değil mi?
Gitmemi mi istiyorsunuz?
Buraya ait değilsiniz. Hem bekleyeniniz de vardır.
İşlerimi bitirince gideceğim.
Daha bitmedi yani.
Henüz değil. Ayrıca sizinle bir akşam yemeği yemeden gitmeyi düşünmüyorum. Hem böylece belki size kendimi affettirebilirim.
Daha çok bekleyeceksiniz demektir.
Ben beklerim.
Kendini ne sanıyorsa.
Durum değişti. Fatoş kimseyle evlenmeyecek. Ben kararımı değiştirdim. Öyle dedin. Beni böyle ikna ettin. Belli ki Fatoş'u da kandırmışsın. O da beni.
Senin hiçbir şeyden haberin yok.
Neyden haberim yok Ramo? He? Neyden haberim yok? Neyi bilmiyorum ben?
Haddini bilmiyorsun. Yerini, hududunu bilmiyorsun. Kime neyin hesabını sorduğunu bilmiyorsun. Daha sayayım mı?
Yok. Gözüm yok. Ben aldım alacağımı. Hata bende. Kardeşiz sanıyordum. Hatta kardeşten de öte.
Öyleyiz lan. Ben de o yüzden kızıyorum zaten. Lan sen bana bu kadar yakınken nasıl göremiyorsun lan beni? Nasıl anlamıyorsun benim ne hissettiğimi, ne yaşadığımı?
Lan!
Lan demek ki gözlerim kör, kulağım sağır olmuş Ramo. Hadi benimki sevdadan. Seninki neyden kardeş? İntikam mı, sevda mı? Değer miydi lan Fatoş'u göndermeye?
Oğuz.
Sakın! Sakın Ramo! Ben göndermedim deme. Ona bir yol bırakmadın. Adın gibi biliyordun ki Fatoş ailesi için kendini feda eder. Etti de.
Fatoş aynen dediğini yaptı. Ölse razıydı ama ölümden beteri seçti. Üstelik ben onun için savaşı seçmişken.
Lan madem seçtin beni oradan niye çıkardın Ramo? Niye beni çıkardın kardeş? Bırakaydın da o neco kafasına sıkaydım.
Sonra?
Sonra ne sonra Ramo? He? Sen demiyor muydun bizim gibi adamların sonrası mı olur? Nerede ne zaman öleceğimiz belli değil diye.
Bravo. Aferin. Bak işte tam da bu yüzden kardeşimden uzak durman gerekiyordu. Anladın?
Doğru. O yüzden yıllarca aşık olmadın. Kızlardan hep kendini uzak tuttun. Ben evlenmem, aile kurmam, yuva kurmam, çocuk yapmam diye. Ama şimdi Ramo, he? Kurban olduğum Allah'ın işine bak Ramo. Evleniyorsun. Hem de sevdiğinle evleniyorsun Ramo.
Ne diyorsun lan sen? Sen başlatmadın mı oğlum? Senin yüzünden gelmedi mi bunca şey bizim başımıza? Sırf sen Neco'ya iki tokat attın diye ben kendi hayatımdan vazgeçmedim mi lan? Her şeyi riske atmadın mı da gelmişsin burada bana hesap soruyorsun?
Daha önce hiç böyle kavga etmediydiler ha.
Bir şey diyeyim mi? Gelmez bir daha bu.
Ne diyorsun kardeş sen? Gideceğin nere var ki? Aha bura kürkçü dükkanı. Döner dolaşır yine buraya geliriz biz.
Sen hayırdır tanker? Gitmek istiyorsan sen git. Ahanda kapı orada. Zorla tutan yok.
Lan oğlum ben onu mu diyorum?
O zaman tatava yapmayacaksın kardeş.
Oğlum tartışıp durmayın, işinize bakın haydi. Ortalık 56 olmuş zaten. Arap, sen geç ortalığı kolaçan et. Tankercim hadi işine bak sen de, hadi git depoya bak. Hadi, hadi kardeş hadi.
Boz. Bir dur. Boz bekle dedim. Nereden böyle? Ramo'yla mı konuştun? Onun bir kabahati yok. Fatoş kendi kararıyla gitti.
Kendini yorma halam. Hepimiz biliyoruz Fatoş niye gittiğini. O beni seviyordu hala, beni.
Herkes birilerini sever. Seven herkes kavuşur mu sanıyorsun sen?
Senin gibi mi?
Ağzını topla. Ben miyim şimdi mesele?
En iyi sen bilirsin aşk acısını. En iyi sen anlarsın halden diye diyorum halam. Senin de canın yanmadı mı?
Mesele canın yanmasıysa aileni kaybetmekten daha büyük bir acı yok şu hayatta. Bu da senin en iyi bildiğin şey.
Ben ailemi kaybetmedim hala. Ben anamı kaybettim.
Aile dediğin anadan başka nedir ki zaten? Bir çocuğun sevdiği, güvendiği, sığındığı, sahip olduğu tek şey anasıdır. Ondan başka evi memleketi yoktur. Olamazdı. Ve hayat ilk bunu aldı senin elinden.
Halam.
Sen babanı bu yüzden vurmadın mı? Ananı korumak için. O da aldı elinden silahı. Seni bize emanet etti gitti. Çünkü onun da ailesi sendin. İşte Fatoş da bunu yaptı.
Benim anamın cezası var. Ne zaman çıkacağı belli. Ama bu...
Boz, bu gerçek bir evlilik değil. Ve gerçek olmayan her şey gibi bir gün yıkılacak. Ama sen o gün ne yapacaksın?
Benim acım gerçek hala. Benim acım gerçek. Onu ne yapacağız? He? Ben bununla nasıl yaşayayım hala?